O N R Gizli Garaj'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle iki bin on yedi model Volkswagen Passat B sekiz kasa araçla birlikteyim. Aracımız Comfortline paket. Aracımızın bize geliş amacı orijinal hayalet kadran montajıdır. Aracımızın içerisine geçip öncesini hemen sizlere göstermek istiyorum. Evet, aracımızın içerisine geldiğimizde görmüş olduğunuz üzere aracımızda herkesin bileceği üzere orijinal analog kadranımız bulunmakta. Kilometremiz yüz iki bin yirmi üç kilometre olup işlem sonrası kilometre kaldığı yerden devam edecek. Özellikle sizlere hayalet kadran montaj öncesinde kilometresini gösteriyorum ki kilometreyi hayalet kadranda da işlemler bittiğinde görebilirsiniz diye. Aracımızın işlemlerine başlıyorum. İşlemler bittiğinde videomuza kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Videoyu başından sonuna kadar izleyerek bütün süreçlerden haberdar olabilirsiniz. Evet, analog kadranımızı söküp yerine sıfır kilometre sanal kokpitimizi yerleştirmiş bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz üzere kilometremiz şu anda sıfırdır. Aracınıza kesinlikle çıkma veya orijinal olmayan bir ürün takmıyoruz. Bilginiz olsun. İşlemlere devam ediyorum. Bütün süreçler bittiğinde tekrardan videoma kaldığım yerden devam ediyor olacağım. Kilometremizi aktaracağız. Anahtarlarımızı tanıtacağız. Eğer sizler de bu video sonrasında hayalet kadran taktırmak isterseniz işletmemize gelirken yedek anahtarınız varsa, yani iki anahtarınız varsa ikisini de yanınızda getirmenizi rica ediyoruz. Bilginiz olsun. Şimdilik videomuzu durduruyorum. İşlemler bittiğinde kaldığımız yerden devam ediyor olacağım. Evet, görmüş olduğunuz üzere kilometremiz kaldığı yerden devam etmektedir. yüz iki bin yirmi üç olarak analog kadranımızdaki kilometreyi hayalet kadranımıza, yani sanal kokpitimize aktarmış bulunmaktayız. İki anahtarı da aracımıza tanıttık. Testleri yapıldı. İki anahtarımız da aktif şekilde çalışmaktadır. Şimdi trim parçalarımızı takıp işlemlerimizi bitireceğiz ve en son sizlere tam haliyle göstermeye çalışacağız. Buraya kadar videomuzu izlediyseniz sonuna kadar da izlemeyi lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Evet, işlemlerimizi bitirdik. Görmüş olduğunuz üzere sıfır kilometre sanal kokpitimizi yerine yerleştirdik ve aracımızın kilometresini aktardık. Herhangi bir şekilde çalışmayan bir fonksiyonumuz bulunmamaktadır. Öncelikle araç sahibimize hayırlı olsun. Jelatin sökme işlemimizi yapalım ve sizlerle birlikte sıfır kilometre kadranımızı montajlanmış halini gösterelim. Gördüğünüz üzere depomuz gözükmekte, motor sıcaklarımız gözükmekte. Dilediğiniz gibi modları arasında değişiklikler yapabiliyorsunuz.
Aracımızda ambiyans aydınlatma kodlu olduğu için renklerini değiştirebilirsiniz. otuz renk kodlama yapmıştık biz araç sahibimize. Görmüş olduğunuz üzere şu anda otuz renk kodlanmış şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada erişim mesafesi, hız, trip, tüketim, yakıt değerleriniz başlangıçtan itibaren uzun süreli yakıt aldıktan sonra, yani herhangi bir kayıp asla söz konusu değildir. Aksine hem görsellik sunmaktadır. İlerleyen zamanda da eğer araç sahibimiz torpido içerisinde yer alan üniteyi değiştirtirse, bakın şurada görmüş olduğunuz üniteyi değiştirirse, dahili navigasyonlu ünite taktığında burada yer alan navigasyonu aktarıp hayalette de aktif şekilde kullanacak. Kendisiyle onunla ilgili de görüşüyoruz. İnşallah onu da belki yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere bütün fonksiyonlarımız aktif haldedir. Sizler de bu ve benzeri işlemleri araçlarınıza yaptırmak isterseniz işletmemiz Balıkesir merkezde. İletişim numaramız sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı elli dört otuzdur. Bu videonun açıklama kısımlarına YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp iletişim hattı gibi hatlarımızı linkler şeklinde bırakıyor olacağım. O linklere tıklayarak benimle iletişime geçebilir. Bu işlemin hem güncel fiyat listesini benden öğrenebilir hem de randevu taleplerinizi bizlere iletebilirsiniz. Bu ürünlerin satışlarını da yapıyoruz. Uzaktan kodlama desteği de veriyoruz. Bilginiz olsun. Bizimle iletişime geçmeniz yeterli. YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.